Merhaba arkadaşlar, bugün yakıtlar konusunu işleyeceğiz. Yanımızda Asım arkadaşımız var. Hoş geldin Asım.
Hoş bulduk hocam.
Bulunduğumuz ortamların ısıtılması nasıl olur? Soba, kalorifer gibi araçlarla olur. Bu araçların ısı vermesi bazı yakıt maddeleriyle sağlanır. Yanma özelliğine sahip çevresine ısı veren maddelere ne denir Asım?
Yakıt denir.
Yakıt. Mesela bunlar nedir? Genel olarak aklına ne geliyor?
Kömür.
Kömür geliyor. Mesela bu sobada kömür var değil mi?
Evet.
Başka ne geliyor mesela?
Doğalgaz.
Doğalgaz. Bunlar yakıttır. Yakıtlardan sağlanan enerji ısıtma, aydınlatma gibi bazen de nesneleri hareket ettirme amacıyla kullanılır. Yakıtlar depolanmış enerji kaynaklarıdır. Yakıtların yanabilmesi için ne lazım?
Oksijen gazı.
Oksijen lazım ve atmosferimizde oksijen yüzde kaçtır genelde?
21.
%21'dir. Mesela mutfak tüpünde LPG, kömür, değil mi?
LPG. Kömür. Benzin.
Termik santrallerde ve araçlarda benzin kullanılır. Fosil yakıt ne demektir?
Canlı kalıntılarının toprak altında değişime uğramasıyla oluşan bu yakıtlara fosil yakıtlar denir.
Evet. Peki Asım, fosil yakıt kaç yılda oluşur biliyor musun?
Yok hocam.
Milyonlarca yıl geçmesi de lazım değil mi? Milyonlarca yıl geçecek. Öyle hemen oluşamaz. Bitki, hayvan ölüleri toprak altında kalıyor ya zamanla.
Hı hı.
Dolayısıyla eziliyor ve değişime uğruyor. Kömür en yaygın kullanılan fosil yakıttır. Petrolün 50 yıl içerisinde tamamen tükenmesi beklenmekte.
Beklenme.
Ülkemizde fosil yakıtları ve üretimi çok sınırlıdır.
Evet.
Genellikle biz ne yaparız fosil yakıtı? Petrolü nereden alırız genelde?
Toprağın altından.
Dışarıdan değil mi? Mesela benzin, petrol, bunlar dışarıdan biz ithal ederiz.
Evet.
Kömür, petrol ve doğalgazın %90'dan fazlası
Başka ülkelerden satın alınıyor.
satılandır. Buna ne denir? İthalat denir. Parasını veririz, alırız. 3 çeşit yakıt var. Katı ve gaz.
Sıvı ve gaz.
Katı yakıtlar nedir?
Başlıca katı yakıtlar odun, maden, kömürdür.
Maden kömürü. Toprak altından çıkıyor ya, bu maden kömürü.
Hı hı.
Bu da odun. Yakacak olarak kullanılır değil mi? Ağaçtan elde edilir. Odunun yanmasıyla oluşan enerji düşüktür.
Düşük.
Linyit, taş kömürü, kok kömürü, Antrasit katı yakıtlardan bazılarıdır. Kömür yer altında maden olarak çıkartılır.
Çıkarılır.
Mesela nerede var? Zonguldak'ta var. Değil mi?
Evet.
Başka nerede var? Manisa. Haberlerden duyuyoruz bunu. Kömür yer altında ne kadar uzun süre kalırsa
Isı değeri de o kadar artar.
o kadar artar. Antrasit en uzun sürede oluşmuş ve verdiği ısı bakımından en değerli olan kömürdür ve çok pahalıdır.
Kömürdür.
Sıvı yakıtlar nedir?
Sıvı yakıtlara petrol ve petrolün rafine elde edilmesiyle elde edilen sıvı yakıtlar örnek verilebilir.
Evet.
Petrol yer altından çıkarılarak rafine edilir.
Rafine edilir ne demektir? Yoğunluğuna göre işlenir, değil mi? Benzin, mazot, gaz yağı, fuel oil elde edilir.
Gaz yağı
Sıvı yakıtların kullanım alanları farklıdır. Gaz yağı ve fuel oil kalorifer sistemlerinde ısınma amaçlı kullanılır. Şimdi kullanılmıyor. Çünkü çevreye çok zarar veriyor ya. Benzin ve mazot kara ve deniz taşıtmacılığında kullanılır. Sıvı yakıtlar katılara göre çok çabuk yanar ve daha az atık bırakır. Bu yüzden daha çok tercih edilir.
tercih edilir.
Mesela burada ham petrol çıkıyor, değil mi? Motorin ne demektir? Mazot sıvı yakıttır. Benzin mi yanıcıdır satılan yoksa mazot mu? Benzin yanıcıdır, daha yanıcıdır, patlayıcıdır.
Daha yakıcı.
Mazot yanmaz. Gaz yakıt nedir Asım? Gaz yakıtlar LPG değil mi?
Sıvılaştırılmış petrol gazları LPG.
Bu uzun ismi. Bu da kısaltılmışı. Evet.
Doğalgaz ve hava gazı gibi yakıtlardır.
Hı.
Doğalgaz yandığında diğer yakıtlar gibi atık bırakmaz. Bu nedenle en temiz yakıt olarak kabul edilir.
Evet.
Ülkemizde doğalgaz yakıtları fazla olmadığından doğalgaz komşu ülkelerden borularla getirilerek tüketim yerlerine ulaştırılır.
Evet, dışarıdan ithal edilir değil mi? Parası verilir ve alınır, maliyetlidir.
Evet.
Hava gazı taş kömürünün kuru olarak ısıtılmasıyla oluşan bir gazdır. Bu da yine LPG gibidir. Amerika'da var mesela bu. Günümüzde kullanım alanı yaygın değildir. Petrol, hayvan ve bitkilerin deniz ve göllerde fosilleşmesiyle oluşur. Bu nedenle petrol, kömür ve doğalgaz gibi yakıtlara, evet, en çok petrol nerededir?
Fosil yakıtlar.
Hangi ülkededir? Asım?
Hangi ülkede?
Genelde petrolüyle zengin olan
Şimdi 181 ülke var. Öyle biliyorum.
bizim güneyimizde. Mesela Katar, değil mi?
Evet, 2022 Dünya Kupası.
Birleşik Arap Emirlikleri, BAE, başka? Suudi Arabistan, Buralar petrol zengini. Irak vesaire. İran. Demek oralar eskiden yeşilmiş. Yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynakları. Sürekli kullanıldıkları halde tükenmeyen enerji kaynaklarına yenilenebilir enerji denir.
Enerji kaynağı.
Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı çevreye zarar vermez. Sıfır atık. Fosil yakıtlar kullanıldıklarında yenilenebilmeleri milyonlarca yıl sürdüğü için bu yakıtlara yenilenemez enerji kaynağı denir. Yani bittiği zaman bitiyor. Mesela yenilenebilir enerji kaynakları nelerdir Asım?
Güneş. Jeotermal.
Evet, bu sıcak su değil mi?
Hı hı.
Evet.
Rüzgar.
Rüzgar. Bu da barajlar.
Hidroelektrik ve büyük kütle.
Biyokütle, canlı kalıntıları.
Biyokütle.
Evet, yenilenemez enerji kaynakları.
Petrol, kömür, nükleer, doğalgaz.
Doğalgaz 4. Yenilenemez enerji kaynakları. Fosil yakıtlar ile nükleer enerjinin sağlandığı radyoaktif elementler yenilenemez enerji kaynaklarıdır.
Enerji kaynağı.
Türkiye'de iki tane nükleer santral kuruluyor. Birisi Sinop'a, diğeri Mersin'e, değil mi?
Evet.
Mersin'deki bitmek üzere zannedersem. Sinop'taki daha başlamadı bile. Yerler belli. Petrol rafineri de nerede var? İzmir'de var. Başka? Batman'da var. Orada işlenebiliyor. Kömür ocağı da nerede var? Manisa, Soma, bir de Zonguldak.
Zonguldak.
Mesela Zonguldak'taki üniversitenin adı Kara Elmas'tır. Kara Elmas Üniversitesi. Kömüre Kara Elmas demişler. Kömür, petrol, doğalgaz fosil yakıtlardır. Rezervler azalıyor değil mi zamanla?
Evet.
Kömür termik santrallerde elektrik enerjisi elde etmek amacıyla kullanılır. Mesela bildiğimiz termik santral nedir? Afşin, Elbistan termik santrali var. Orada kömür yakılıyor, açığa ne çıkıyor? Su kaynatılıyor ve elektrik. Kömürle elektrik üretme. Evet. Çevreye zarar veriyor haliyle. Fosil yakıtların kullanımı ve çevre sağlığına etkisi.
Bu yakıtların kullanımı sonucu dönüşümü zor. Artık ürünler oluşturulduğu için çevre kirliliğine neden olur. Fosil yakıtların oluşturduğu çevre kirliliği, küresel ısınma, sera etkisi ve asit yağmuru gibi olaylara sebep olur. İnsanlarda da deri ve solunum yolları hastalıklarına neden olarak insan sağlığını olumsuz yönde etkiler.
Mesela buradaki çevreye verilen zararı görebiliyorsun değil mi?
Evet.
Bu ne yapıyormuş ileride? Sera etkisi ve küresel ısınma yapıyormuş.
Sera. Küresel ısınma.
Bu şekilde buzullar eriyor.
Ağaçlar kuruyor, kuraklık oluyor. Deniz seviyesi yükseliyor. Tatlı su oranı azalıyor. Değil mi? Oksijen oranı da azalıyor haliyle. İnsanlarda akciğer hastalıkları oluşuyor, kanser oluşuyor. İnsanlar artık neyle gezecekler böyle?
Maskeyle.
Maskeyle gezecekler çünkü hava çok pis oluyor. Araba egzozları, değil mi?
Hı hı.
Buralara artık emisyon denilen cihazlarla kontrol ediliyor. Mesela fabrikaların bacalarına filtre takılması lazım.
Filtre takılmalı.
Filtre takılıyor ve bu kirlilik oranı azaltılıyor. Yenilenebilir enerji kaynakları devamlı kullanıldığında zamanla tükenmeyen enerji kaynaklarıdır. Çevre için zararlı değil. İnsan sağlığına zarar vermez. Mesela bu ne sistemidir bu?
Güneş enerjisi.
Güneş enerjisi. Burada güneşten gelen, tabi güneş enerji sistemi her bölgeye yapılmaz.
Hı hı.
Güneş alan, değil mi? Yağış oranı az olan. Mesela Karadeniz'e bu sistemi kuramaz.
Çünkü hava bulutlu.
Evet, güneş yok. Genelde İç Anadolu ya da Doğu Anadolu'ya, değil mi?
Hı hı.
Buralara kurulduğu zaman çok verimli olabilir. Güneş enerjisinden elektrik üretme olabiliyor. Başka hidroelektrik enerjisi. Mesela su nerede çok genelde?
Barajlarda.
Barajlar mesela Karadeniz, değil mi?
Hı hı.
Orada kurulabilir. Çevreye zarar vermeden tabii. Rüzgar enerjisi, rüzgarın hareketi elektriğe dönüşüyor. Jeneratörler var. Nereye kurulabilir mesela? Yüksek rüzgarlı yerlere kurulabilir.
Yüksek yerlere.
Jeotermal enerji, bu da yer altından çıkan sıcak su, değil mi? Mesela nerede var genelde? Nevşehir'de. Orada kaplıcalar var.
Hı hı.
Bu şekilde sıcak suyu şehir ısınmasında kullanabiliriz. Biyokütle enerjisi ne demektir?
Bitkiler tarafından üretilen organik maddelerin kütlesi biyokütle olarak ifade edilir. Odun, tarımsal atıklar, canlı atıkları ve çöpler biyokütle olarak adlandırılır. Bitkilerden modern yöntemlerden biyodizel ve biyoetanol elde edilir. Oluşturulan bu yakıtlar kullanılarak elektrik enerjisi elde edilir. Biyokütleden metan gazı yani biyogaz da oluşturularak ısınma amacıyla kullanılabilir.
Kullanılabilir. Bu şekilde canlıların kalıntılarından mesela ahırımız varsa oradaki ineklerin dışkıları biriktirilir, değil mi?
Hı hı.
İçeride oluşan biyogaz, tankerlerde oluşan biyogaz borularla tahliye edilir. Ve onu yakıt olarak kullanabiliriz. Yakıtların çevreye etkisi.
Fosil yakıtların,
Yanması sonucu atmosfere salınan bazı zararlı gazlar asit yağmurlarına neden olur. Asit yağmurları bitki örtüsüne ve canlılara zarar verir. Fosil yakıtların yanması sonucu atmosfere salınan karbondioksit gazı sera etkisine neden olarak küresel ısınmaya neden olur. Küresel ısınma su kaynaklarının kuruması, buzulların erimesi, çiçeklerin erken açması, bitkilerin zamansız meyve vermesi, sel, çığ gibi olayların artmasına, fırtına ve kasırga olaylarının sık görülmesine neden olur.
evet, mesela burası termik santral, fabrika. Şehrin üstünde kara bulutlar oluşuyor değil mi?
Evet.
Ve gelen yağmur suyu bu pis gazlarla birleşiyor.
Açtım.
Kimyasal bir olay oluyor. O zaman yağmur asit yağmuruna dönüşüyor.
Açtım. Evet.
Asit yağmuru da ağaçları kurutuyor. Metallerle tepkimeye giriyor. Arabaların boyaları dökülüyor. Değil mi? İçme suları kirleniyor.
Hı hı.
Yeraltı suları kirleniyor vesaire. Sera etkisi ve küresel ısınma küresel iklim değişikliğine yol açar.
Küresel iklim değişikliğine yol açar.
Onun için fabrika bacalarına filtre takılması lazım.
Filtre takılmalı.
Ağaçlandırma yapılması lazım. Değil mi?
Hı hı.
Böyle önlemler alınabilir. Odun, kömür gibi maddelerin yanmasıyla soba zehirlenmeleri meydana gelebilir. Bilhassa kömür zehiri çok fazladır. Öldürür, kanı zehirler. Odun, sadece odun yakıldığı zaman fazla zehirlemez ama kömür çok tehlikeli.
Kömür
Yakıtların yanması sonucu zehirli bir gaz olan karbon monoksit, CO2'dir formülü, oluşur. Karbon monoksit gazı solunduğunda kısa bir süre sonra kana karışarak dokulara giden oksijeni azaltır. Aşırı yorgunluk, dalgınlık, baş ağrısı, baş dönmesi, bulantı, kusma, çarpıntı, kulak çınlaması, bazen kas krampları gibi olabilir. Doğalgaz ve soba zehirlenmelerinde her yıl yüzlerce insan hayatını kaybediyor.
hayatını kaybediyor.
Karbondioksit renksiz, kokusuz, tatsız, yanıcı ve zehirli bir gazdır.
Zehirli bir gaz.
Evet. Oksijeni etkisiz hale getirir.
Etkisi.
Kapalı ortamlarda, değil mi?
Evet.
Pencereyi açıp içeri oksijenin girmesi lazım. Soba ve bacalarla ilgili alması gereken tedbirler nelerdir?
Kullanılan ısıtma cihazının kalite belgesinin olup olmadığını kontrol edilmeli.
Evet, buradaki soba malzemeleri. Evet.
Sobalar aşırı doldurulmadan yakılmalı. Yakmadan önce sobaya kesinlikle yakıt konulmamalı. Soba borularının birbiriyle birleştirilmesinde hava ve baca gazı sızdırmazlığı sağlanmalı.
Sobanın bulunduğu yer sürekli havalandırılmalı. Dumanın geri tepmesini engellemek için bacanın üst noktasının çatının en üst noktasından 1 metre daha yüksekte olması sağlanmalı.
Evet. Mesela sizin eviniz sobayla mı ısınıyor Asım?
Yok hocam, doğalgaz.
Hayır. Doğalgaz değil mi? Ama ülkemizde doğalgazla ısınan yerler çok fazla değil. Köyler vesaire hala soba kullanıyor. Dolayısıyla bu dönüşümün kısa sürede sağlanması lazım. Yılda iki kez bacalar temizlenmeli. Kaliteli kömür kullanılmalı. Lodoslu, fırtınalı havalarda değil mi? Kombi ve soba yakılmamalı. Kömür sobası her zaman üstten yakılmalı. Doğalgaz kaçağı ihmaline karşı dedektör kullanılmalı.
Dedektör kullanılmalı.
Evet, bir sorumuz var. Bunu arkadaşlar yapsın, cevapları yoruma yazalım.
Yazalım.
Teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Görüşürüz.